Siz ikiniz yapımcı olunca ilk icraatiniz beni kovmak mı?
Merak etme, şu ana kadar yaptığın hizmetlerin karşılığını alacaksın.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Bana bu kadar güvendiğiniz ve destek olacağınız için gerçekten çok mutluyum. Ama seni almadan olmaz. Eğer benimle yola devam etmek istiyorsanız benim tek koşulum Seniha. O yoksa ben de yokum. Çünkü eğer ben buradaysam, sizlerin dikkatini çektiysem ve benim bir geleceğim olacaksa ben bunu ona borçluyum. O bu hikayenin kökü. Benim hikayemin kökü.